Önce birbirlerine operasyon çektiler, sonra da suça bulaşan bazı kamu görevlilerini ve siyasetçileri ifşa ettiler. Şimdi de hükümet üyeleri mafya üzerinden birbirlerine operasyon çekiyor. Özellikle kim hangi ülkeyi tercih etti ve deyim yerindeyse kim kelle alabildi? Şimdi milyon dolarların döndüğü ifşa pazarından, karmaşık ilişkilerden size basitleştirilmiş detaylar anlatacağız. Sondan başlayalım. Ayhan Bora Kaplan örgütünün 2 numarası iken gizli tanık olan ve yurt dışına giden Serdar Sertçelik bazı polis müdürleriyle yaptığı görüşmeleri peyderpey yayınlıyor. Örgüt aleyhine gizli tanık olan Serdar Sertçelik ayağı alçıdayken, üstelik ev hapsindeyken yurt dışına kaçmayı başardı. Kendi ifadesine göre şu an Avrupa'da herhangi bir yerde saklanıyor. Yurt dışına çıkınca anında taraf değiştirdi. Polis müdürleriyle olan görüşmelerini kaydedip tabiri caizse Ali Yerlikaya ve Ankara Emniyetine operasyon çekti. Orada taşları yerinden oynattı.
Hani iki konu vardı ya, farklı farklı isimler vardı.
Evet, evet müdürüm, evet.
Onlarla ilgili ben gerekli yerlerle görüştüm. Gerekli yerlerle görüştüler. İsimleri geçsin. Sıkıntı yok denildi.
Ha, sıkıntı yok, onları söyleyebiliyoruz yani müdürüm.
Tabii söyleyeceksin mecbur.
Bu daha önce iki olayla ilgili konuştuğumuz olayla ilgili geçen isimler. İkisinde de değil mi müdürüm?
Evet, söyleyeceksin. Buraya gelince teferruatla konuşacağız onları da.
MHP'nin açıkça, Süleyman Soylu'nunsa gizlice desteklediği operasyonda Ankara Emniyetinde önemli mevkileri kaybetmiş, cephe kaybetmiş olan MHP kadroları rövanş aldı. Darbe sosuyla servis edilen şova Erdoğan'sa ses çıkarmadı. Ali Yerlikaya ise tabii bundan sonra koltuğunu koruyabilirse gerçek mafyayla tanışmış oldu. Türkiye'de mafya denince özellikle bir isim var ki onu anmadan geçmek olmaz. Bu işlerin tam göbeğinde olan bir isim Süleyman Soylu. Tam 7 yıl boyunca İçişleri Bakanlığı koltuğunda oturdu. Sedat Peker'in tabiriyle kesme yapmayı da iyi biliyordu, siyaseti de. İddialara göre en iyi kesme yaptığı isimlerden biri iş adamı Sezgin Baran Korkmaz oldu. Sezgin Baran Korkmaz'ın yurt dışı çıkışını organize etti. Aynı zamanda onun geri dönüşü için kendisinden iddialara göre 10 milyon euro para istedi. Sezgin Baran Korkmazsa yurt dışından bu konuyu açıkça anlatmaktan çekinmedi.
Nasıl çözer dedi. Ya bir kere de Süleyman Bey'e vermiş olduğu sözü tut, borcu sil. Tamam. Okey. İkincisi ne olacak dedim. İkincisi dedi 10 milyon euro dedi. Tamam. 10 milyon euro verdiğin zaman dedi kahraman gibi döneceksin Türkiye'ye. O bütün medya, algı, malgı işte o ekibe paylaşacaklar. Soylu'nun ekibine, tamam. Ben de dedim ki abi tamam ben 10 milyon euro vereyim. Sana gönderiyorum, tamam.
Soylu'nun tarifesi 10 milyonken başkalarının 50'şer 50'şer götürdüğünü biz yine örgüt üyelerinin ortaya saçtığı ifşaatlardan, itiraflardan öğrendik.
Kıbrıs'ın kumar baronu Halil Falyalı'nın muhasebecisi Cemil Önal, Hollanda'da tutulduğu cezaevinden bazı kayıtlar servis etti. Kayıtlara göre Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a tam 50 milyon dolar rüşvet verilmişti. Kimileri sabit ücret alırken kimileri de bu alemde yüzdeyle çalışıyor.
Özge Eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın kendine TR'den kalkan mallarına el konulmaması ve Türkiye'den olan davasından dolayı iade edilmemesi için 50 milyon dolar para verdi. Peki neden 50 milyon? Onu söyleyeyim. Çünkü Halil benim 500 milyon dolar servetim var dediği için %10'u karşılığı 50 milyon dolar para verdi. Bu para nasıl verildi?
Hollanda'da cezaevinde tutulan Önal bu kayıtlarla sığınma başvurusunun kabul edilmesini umuyor. Bunun için de suç ortaklarını ve ilişki içinde olduğu bazı isimleri, ünlü isimleri açıklayarak Önal iade sürecinde durdurmayı amaçlıyor. Tıpkı İzmir merkezli FETÖ borsası kurarak masum insanları soyan çetenin elemanı Serkan Kurtuluş gibi. Uzun süredir Arjantin'de tutuklu bulunan Serkan Kurtuluş'un itirafları da bazı olaylara ışık tuttu. O da Cemil Önal gibi Arjantin'de sığınma almaya çalışıyor.
Şu an ben de konuşuyorum. Yani benim konuştuklarım çok önemli. Yani ben buradan Rusya ve Amerika'ya çağrıda bulunuyorum. Çok önemli deliller var elimde. Ve ben bunları onlarla paylaşmaya hazırım ve paylaşacağım.
10 milyon 50 milyon derken asıl şok Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yakın isimden geldi. Erdoğan'ın dostu Yeşildağ ailesinin ferdi Ali Yeşildağ bombayı patlattı. Tam 1 milyar dolar.
Tayyip abinin en büyük özelliği şudur. En büyük özelliği şudur. Sizin paranızı çalar, tamam mı? Size kendini alkışlatır. Bravo. Bak, havaalanından 1 milyon dolar indiriyor. Televizyona diyor ki, görüyor musunuz? 3 milyar dolar, 3. Nereden nereye diyor.
Ali Yeşildağ itiraflarını Türkiye'de saklanırken yaptı. Ardından da soluğu Yunanistan'da aldı. Ali Yeşildağ şu anda Yunanistan'da cezaevinde tutuluyor. Türkiye'ye iade edilip edilmeyeceği ise henüz bilinmiyor. Geçtiğimiz sene Sedat Peker'e özenerek masa başından bazı ifşaatlarda bulunan bir isim daha çıktı. Yeraltı dünyası ve bazı siyasilerle ilgili iddialarda bulundu. Tam olarak ne dediği ve kimi hedef aldığıysa anlaşılamadı. Ancak kabul etmek gerekir ki kendine ait bir kitlesi de oluştu. Muhammed Yakut şu an sosyal medya fenomeni olarak çeşitli platformlarda varlığını sürdürüyor.
Hırkızlık, arsızlık, namussuzluk babadan evlada geçer. Benim sözlerimin mesajlarını iyi anlayın. İyi anlayın.
Geldik en sona. Organize suç örgütü lideriyken bir anda halk kahramanına dönüşen Sedat Peker'e. Süleyman Soylu'dan Mehmet Ağar'a onlarca isim hakkında onlarca iddiada bulundu. Neler anlattı neler, ancak bir kişiye, Tayyip abisine kıyamadı.
Anlatacağız daha biz çok konuşacağız.
Artık parça parça değil, böyle avuç içi avuç içi kadar koparma dönemi geldi. Avuç içi avuç içi koparacağız.
Kimseden hiçbir şey kopmadı. Kendisi Dubai'de lüks hayatına devam ediyor. İşin ilginç yanı Dubai'den Türkiye'ye iade edilmemesi de birçok kişiye yol gösterdi. Artık suça bulaşan kişiler bir şekilde Dubai'ye gitmenin yollarına bakıyor. Parası olan suç örgütleri elemanlarını Dubai'ye göndererek işlerini ora üzerinden koordine etmeye çalışıyor.
Ben akdimde verdiğim sözden dönmem kardeşlerim. Sizin de dönmeyeceğinizi biliyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda çok eğleneceğiz.
Sedat Peker kendisine güvenen kitlesine büyük hayal kırıklığı yaşattı. Ancak öyle bir isim var ki kendisine güvenerek sistemi alt üst eden kişilere çok büyük bir kazık attı. Uğruna Türkiye'de sistem değiştirildi, yargı, emniyet ve bürokrasi yerle bir edildi. Ancak bunları yapan iktidarın bütün pisliklerini giderek Amerika'da şema şema anlatmayı tercih etti. Reza Zarrab Amerika'da mahkemeye çıktı ve dağıttığı rüşvetleri şema şema mahkeme huzurunda itiraf etti. Yakında yeni duruşmalar olacak. Zarrab tanıklar huzurunda yine bir kez daha geçecek ve Türkiye'de kimleri maaşa bağladığını, kimleri rüşvete boğduğunu tek tek anlatacak. Bu arada Reza Zarrab'la ilgili bazı gerçekleri de anlatmak lazım. Kendisi Amerika'ya bilinçli olarak oraya gittiğinde itirafçı olacağı zaten daha öncesinde planlanmıştı. Türkiye'deki geleceğini tehlike altında gören Reza Zarrab eşi ve çocuğunu paravan yaparak tatile gidiyorum bahanesiyle Amerika'ya bir şekilde ulaşmayı başardı. Kısa bir tutukluluğun ardından kendisine yepyeni bir hayat kurdu. Şu an lüks içinde yaşıyor, at çiftliği işletiyor. Ona yılın ihracatçısı ödülü vermek için sıraya giren siyasilerse yüzleri kızarmadan Türkiye'de siyaset yapmaya devam ediyor.